Semalarında şu an iki tane top atışı. Gidiyor toplar. Evet. Suriye sınırına doğru iki tane büyük top atışı. Ve iki tane daha gitti. Aşağıdan iki tane daha gidiyor. Şu an yüksek bir ses çıkacak. Bakın patlama olacak şu an. Evet. İki tane daha atış yapıldı. Şimdi onlar da düşecek. Direkt Azez'e. İki tane daha atış yapıldı.